Arkadaşlar aracı Hyundai Kona aracımızı yine çekiciyle gönderdik. Bakın gidiyor. Yani gözüküyordur diye düşünüyorum. Bakın şöyle biraz videoyu da yakınlaştırdım. Böyle uzaklaştı zaten. Şuradan gözüküyordur belki yine. Yani araç akü sorunu devam etti. O yüzden mecburen aracı Hyundai Yol Yardım'la yine 2,5 ay serviste yattı. Çorlu Atmaş'a Hyundai servisine göndermek zorunda kaldım. Oradaki yetkili de gönder arabayı dedi. Yani bu tarz sorunlar oluyormuş Hyundai'de. Çekici arkadaş Hyundai Tucson'da çektik dedi. Burada yine Lüleburgaz'da bir sitede bulunan. Onu da çekmişler. Yine böyle aküyü zar zor aküyü değiştirmiş. Yani bu zar zor aküyü değiştirmemeleri gerekiyor. Anında değiştirmeleri lazım. Bir akü yani ortalama 6-7 bin lira bir para. Çok büyük bir para değil. Ve garantisi olan bir araç için bunlar hiçbir şekilde sorun olmamalı. Ama maalesef. Yani gönderdik aracımızı. Hyundai Kona şu an artık arkadaş sağ salim aracı ulaştırır diye düşünüyorum. Size bunu videoya çektim. İyi kötü. Fotoğrafları da var gerçi ama fotoğrafları videoya pek koymayı istemiyorum. Yani aracın işte giderken çekilmiş plakası vesairesi fotoğrafları var. Bakalım. Peugeot 5008'de baş başa kaldık yine. Hyundai Kona'yı bize kullanmak pek nasip olmayacak herhalde. Bir senede toplasanız 9 ay ya kullandık ya kullanmadık. 3 ay araba yatıyor. Şimdi gidecek, daha ne kadar duracak onu da göreceğiz. Hep birlikte her şeyi takip edeceğiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yani inşallah sizin başınıza böyle şeyler gelmez. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Bakalım hep birlikte olayı takip edeceğiz. Yani 2 seneye geçti. Çok şükür Peugeot'u kullanıyorum. Bunda bir şey yok. Tabii bunun aküsü de gerçi biraz daha yüksek galiba. 70'lik falan olması lazım. 72'lik mi? Yani fark ediyor mu bilmiyorum. Öbürü 60'lıktı mesela. Bu Kona'nınki. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar neyin ne olacağını. Bakalım. İnşallah çabuk hallederler. Bir sorun, bir şey yaşamayız. Ama servisler maalesef biraz vurdum duymaz. Yani 2,5 ay araçla çalışıyorsun. Orada aküyü adam gibi şarj bile etmiyorsun. Ya da aküyü yerinden çıkartıp yere mi vurdular artık? Bilmiyorum. Yani bu akü olayı canımızı sıktı. Ben ne güzel sevinmiştim, aküde bir sorun yok. İşte düzeldi falan gibisinden ama demek ki düzelmemiş. Araç çünkü kesiyor yani. Bagaj kapağını açtığınız gibi 2-3 dakika içerisinde araç komple gidiyor. İstediğiniz kadar uzun yol yapın. 2 gün sonra yine aynı. Maalesef durum bu.
Bakın burada da bir Tucson var. Ya işte Tucson'larda yapması da garip. Mesela o arkadaşın söylediği de 1.6 dizel olan Hyundai Tucson'muş. Hatta partikül filtresi falan tıkanmış. İşte onu da herhalde halletmişler, bilmiyorum. Öyle söyledi. Yani çekiciye maruz kalmış o da. Çekiciyle bir şekilde gitmek zorunda kalmış araç. Hep birlikte göreceğiz. Evet abi.
Şöyle bir yakın geçsene, istikamet belirleyeceğim.
Nasıl yakın?
Şöyle gel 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 gel, devam et, devam et. Tamam, devam et.
Videoda böyle şeyler oluyor. İşte bizim sitenin yöneticisi. Aslında müdürü diyelim sitenin. Evet yani durum böyle arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Yani çekiciyle aracı gönderdik. Konayı. Kona videoları yine biraz ara vereceğiz. Yani işte böyle şeyler yaşandığı zaman ister istemez araçtan, daha doğrusu araçtan soğumak değil de servisten soğuyorsunuz. Markadan soğuyorsunuz. Yani markanın ilgilenmemesi. Bilmiyorum, Çorlu mu bayisinde bir sıkıntı var. Yani bugün eğer çekici arkadaş gelmeseydi Sakarya Ferhat Plaza'yı da aradım. Sağ olsun Fatma ablam orada bana yardımcı oldu. Aracı bugün atlayıp Sakarya'ya götürüyordum. Yani hem işte Gebze'ye gidecektim yani onunla vesilesiyle 2-3 gün duracaktım. Hem arabada ne var ne yok öğrenecektik. Ama çekici arkadaş da gelince işler düzeldi. Onlar da çok yoğun. Yani dünden beri çekiciyle aracı göndermeyi bekliyorum. Yani o şekilde bir durum yaşandı. Sağlık olsun dedim artık. Yani 2 gün bir gün bekleyeceğiz dedim. Problem yok dedim. Hep birlikte süreci takip edeceğiz. İşte dediğim gibi böyle şeyler yaşanınca ister istemez Kona'dan, yani daha doğrusu Hyundai'den, markadan insanı soğutuyorlar. İnşallah ilgilenirler. İlgilenmezlerse çünkü zaten muhtemelen yine davalık olacağız. Yani büyük ihtimal servise dava açarım gibime geliyor. Dava açmak gerçi zor bir şey de değil. Yapılanlar ortada, yapılmayanlar ortada. Hani benim ortada durduk yere bir dava açma gibi bir durumum da yok zaten. Onların yaptığı işe göre dava açıyorsun veya açmıyorsun. Yani hep birlikte süreci takip edeceğiz.
Bakalım neler yaşayacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yani şimdilik bu video bu kadar olsun. Böyle Hyundai'nin bize yol yardımının gelip aracı çektiği aracın bakalım hep birlikte göreceğiz. Hyundai hasar bölümünde çalışan kişiye de, Serdar abiye de aynı şekilde fotoğrafları attım. Yani aracın çekim fotoğraflarını, işte araca yüklenişi vesairesi. Ona da gerekeni yazdım. Yani ona da aracın temizliği, aküsü ve cam filminin tamiri gibi konularda lütfen yardımcı olmasını istedim. Artık yarın hep birlikte duruma bakacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.